Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz farklı olmayacak. Çünkü yine koronadan yola çıkarak bir sunum hazırladım. Sebebi ise hani korona döneminde çok farklı hislere kapıldık. Çünkü hep evin içindeydik ve bu hisleri de nasıl iyi değerlendirebiliriz? Ondan biraz daha bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle zamandan bahsetmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere yaklaşık 2 aydan itibaren evdeydik ve bol bol zamanımız oldu. Peki Allah zaman hakkında ne söylüyor? Önce onu bir okuyayım. Bildiğiniz üzere Asr suresi var. Meali şöyle arkadaşlar. Zamana yemin olsun ki insan mutlaka ziyandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler ve birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Rabbim Vel Asr suresinde zamana yemin olsun ki diyor. Hani mutlaka hepimiz yeminler etmişizdir. Çoğu zaman annemizin üzerimize belki yemin ettik, babamızın üzerine yemin ettik veya Kur'an üzerine yemin ettik veya Allah üzerine yemin ettik. Peki niye yemin ediyoruz? Hani bizim için değerli olduğu için ben bu şahıs üzerine yemin ederim ki ben şöyle şöyle yaptım veya yapmadım. Niye? Bu şahıs benim için değerli, o yüzden yemin ediyorum. Allah niye zaman üzerine yemin ediyor peki? Çünkü zaman çok değerli olduğundan dolayı. Zaman çok çabuk geçiyor ve Rabbim başka bir ayette de buyuruyor ki ahiret gününde Allah soracak, siz ne kadar dünyada kaldınız? Ve cevap şöyle olacak, 1 veya 2 gün. Yani zaman relatiftir arkadaşlar. Nasıl mesela yani değişkendir. Nasıl bir tatile gittiğin zaman 6 hafta veya 4 hafta çok hızlı geçiyor. Ama şu koronada mesela 2 ay çok uzun geldi. Veya nasıl matematik dersi çok uzun geliyor sana sevmediğinden dolayı. Beden dersi de mesela çok hızlı geçiyor sevdiğinden dolayı. Yani zaman değişkendir ama zaman çok çabuk geçiyor. Önemli olan da bu çok çabuk geçen zamanı iyi değerlendirebilmek.
Devamında Rabbim Asr suresinde ancak iman edenler diyor. İman edenler kim? Hani biz iman ettik mi? İman nasıl ediliyor? Normalde kelime-i şehadet ile hani Müslüman oluyoruz. Kalp ile iman, dil ile tasdik diyoruz. Hani dil ile tasdikliyoruz. Ama gerçekten kalp ile iman ettik mi? O ayrı bir sorun. Hani şunun gibi oluyor. Nasıl bir turiste ben mesela Türkçe veya Arapça bilmeyen bir turiste hani kelime-i şehadet getirtiyorum. Sonra Müslüman oluyor mu? Olmuyor. Niye? Çünkü kalbiyle iman etmedi. Biz de kalbimizle iman etmeliyiz. Kime iman etmeliyiz? Allah'a iman etmeliyiz, meleklerine iman etmeliyiz, kitaplarına iman etmeliyiz, peygamberlerine, ahirete ve hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmeliyiz. Bu ne demek oluyor? Gerçek iman, Allah'a iman şudur arkadaşlar. Biz Allah'ı görmüyoruz ama Allah'ı görürcesine iman etmemiz ve hayatımızı sürdürmemiz lazım. Nasıl babam yanımda ise ben hani kendime çeki düzen veriyorum veya evde kanepenin başında uzanmışsam babam geliyor. Geldikten sonra kendime çeki düzen veriyorum. Selamünaleyküm babacığım veya aleykümselam babacığım hoş geldin diyorum, kendimi toparlıyorum. Allah'ın huzurunda da öyle yaşamalıyız. Allah bizi her an görüyor, her an duyuyor, hislerimizi, düşüncelerimizi biliyor. Dolayısıyla ona göre de hayatımıza devam etmeliyiz arkadaşlar. İmanın yanında da tabii ki İslam da önemli. İslam'ın 5 şartı. Burada işte dediğim gibi şehadet getiriyoruz. Hani şahitlik yapıyoruz Allah'ın bir olduğuna, Peygamber Efendimizin de onun Resulü ve kulu olduğuna şehadet getiriyoruz, şahitlik getiriyoruz. İşte iman ediyoruz. Bu çok önemli. Ve namazımızı kılıyoruz, orucumuzu tutuyoruz, imkanımız varsa hacca gidiyoruz ve zekatlarımızı veriyoruz. Bunlar işte evdeyken, zamanımız var iken biz bunları nasıl değerlendirdik? Gerçekten de namazımızı güzel bir şekilde kıldık mı? Orucumuzu güzel bir şekilde tutuyoruz mu? Bunu bir gözden geçirmemiz lazım. Şu tecrübeyi ettim. Kendim de dahil ve tanıdığım öğrenciler ve arkadaşlarım da içine dahil. Mesela çoğumuz oynamışızdır PUBG veya Call of Duty. Orada ne oluyor? 100 veya 150 kişi uçaktan atlıyor. Dörder grup halinde birbirimizle veya diğer gruplara karşı savaşıyoruz. Amaç, hedef ne? Birinci olmak. Orada da çok konsantre oluyoruz. Ne oluyor? Ya batıdan birisi geliyor, dikkat et, 153 numaraya bak, oradan geliyorlar, sağdan geliyorlar, bana ateş ettiler, gel kurtar beni. Gözlerimizi dört açıyoruz, kulaklarımızı açıyoruz, dinliyoruz, headsetleri takıyoruz, kimse bizi rahatsız etmesin diye. Sırf oyun için bayağı bir konsantre oluyoruz. Peki bu aynı konsantrasyonu Allah içinde, namaz içinde veriyor muyuz? Bunu bir gözden geçirmek lazım değerli kardeşlerim. Ya Allah'a imandan bahsettik. Allah'ı görmüyorsak da görürcesine hayatımızı devam ettirmeliyiz dedik. Peki bunun yanında meleklere olan imanımızı da gözden geçiriyor muyuz? Hani sağımızda solumuzda melekler var. Her dediğimizi kaydediyor. Her an bizimle ne yaparsak, ne söylersek her an her şeyi kaydediyorlar. Bunu gözden geçirdik mi? Diyoruz ki kitaba iman ettik. Allah'ın kitaplarına iman ettik. Kur'an'a iman ettik. Peki en son ne zaman Kur'an-ı Kerim'i aldık da okuduk? Ve okuduysak ne zaman Allah'ın bize ne demek istediğini anlamaya çalıştık? Anlamaya çalıştıysak da ne zaman bunu hayatımıza uygulamaya, geçirmeye çalıştık? Bunu bir düşünmeliyiz arkadaşlar. Hani sırf bilgiyi edinmek önemli değil. Bilgiyi edinip yaşamak da önemli. Ben edindiğim bilgiyi yaşamıyorsam o zaman cahil ile hiçbir farkım yok. Hatta cahil tam o zaman olurum. Çünkü bilgisi olmasına rağmen yaşamıyor, uygulamıyor hayatını. Gördüğüm kadarıyla şükretmiyoruz. Niye? Mesela imkanımız çok, vaktimiz çok, sağlığımız iyi, malımız Allah'a şükür çok var ama şükretmiyoruz. Niye? Çünkü nefis her zaman bir level üste çıkmak istiyor. Next level'i yaşamak istiyor. Hani malın şükrü zekattır arkadaşlar. Vaktin şükrü de namazdır. Salih ameller işlemektir. Bedenin şükrü sağlıklı beslenmedir. Hayatın şükrü kulluk etmektir. Hani ama biz gene bir şükür ediyor muyuz? Etmiyoruz. Mesela önceden yemekleri paylaşıyordu insanlar Facebook'ta veya Instagram'da. Sonra ne dendi? Ya bunu alamayan var, yiyemeyen var, fakirleri düşünün, göz hakkı, kul hakkı vesaire. Allah'a şükür onu bıraktılar diyeceğim ama keşke bırakmasaydılar. Keşke yemekleri hala etiketleyerek koysaydılar internete. Niye? Çünkü onu bıraktılar, bu sefer daha da kötü olmaya başladı. Hani lüks arabalar, villalar, gezmeler, tozmalar, yemekten kat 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 daha pahalı olan şeyleri bu sefer paylaşıyorlar. Ne oluyor? İnsanın nefsi oraya sürükleniyor. Mesela babası çocuğuna dese oğlum bu sene tatile gitmeyeceğiz, maddi durumumuz o kadar iyi değil.
Ya baba ama benim işte canım sıkılıyor. Arkadaşlarım hepsi gidiyor. Ben yalnızım. Ne yapacağım burada? Ya oğlum haline şükret dedi ya. Ya baba şükrediyorum ama yalnızım işte. Hayır. Hayatında ama var ise o zaman şükretmiyorsun kardeşim. Ama olmaması lazım. Her zaman şükredeceksin. Hani bir çatının olmasına, buzdolabı açtığında içinde yiyecek olmasına, sağlıklı olmana, yatağın olmasına, anne baban olmasına, eğitimin olmasına, okulun olmasına, her şeye şükredeceksin. O kadar zenginiz ki asla hani bizim yerimizde olmak isteyen milyonlarca gençler var. Biz ama şükretmiyoruz. Şükrediyoruz desek de şükretmiyoruz. Gerçek şükürde çünkü ama olmaz. Dolayısıyla şükredelim halimize arkadaşlar. Ve şükrü de öğrenelim. Gerçekten o şükrü yapabilseydik o zaman bu durumda olmazdı. Dolayısıyla sorun aslında dışarıdakilerde değil, onda, bunda, Ahmet'te, Mehmet'te falan değil. Sorun kendimizde. Kendi kapımızın önünü temizlersek her yer temiz olur arkadaşlar. Hayat bu elindekileriyle şükretmesini, elinde olmayanlara da sabretmesini bilmeliyiz arkadaşlar. Sabır ne demek? Beklemek demek değildir. Bunu bir kenara yazalım. Sabır sorunlara göğüs germek, yani elinden geleni yapmaktır. Yani Allah için bir nevi de gayret göstermektir. Hatasız kul olur mu? Olmaz. Hepimizde hata var. Ve hatta Allah diyor ki hata işlememiş olsaydınız sizi helak eder, yerine işte hata işleyen bir kavim yaratırdım. Yani niye? Çünkü hatadan biz öğreniyoruz. Öğrendikçe, hata olduğunu bildikçe Allah'a da yakınlaşıyoruz. Çünkü tövbe ediyoruz. Tövbe de Allah'a hatırlatıyor. Allah'ım ben aciz bir kulum, senden daha büyük hiç kimse yok. Affedersen sen affedersin. Ne olursun günahlarımı affet diye Allah'a yalvarıyoruz. O yüzden Allah hani bu gayreti görmek istiyor. Ya Ramazan'da sen hatim mi ettin veya 20 rekat yatsı namazının arkasından her gün teravih mi kıldın? Tabi sevap, iyi, hoş, güzel şeyler ama gayret önemli. Sen teravih namazını ve yatsı namazını kıldıktan sonra gıybetini ediyorsan, yalan söylüyorsan, iftira atıyorsan bunun bir önemi yok. Sen gayret göstermelisin. Şu an oruç tutuyoruz. Nefsimiz yiyecek istiyor, içecek istiyor ama sen diyorsun ki hayır, yeme, içme.
Nefsimi kontrol altında tutmaya çalışıyorsun. Aslında her şey bundan ibaret. Ramazan'dan sonra da aynı nefsi kontrol etmeye çalışmalısın. 11 ay boyunca o maddiyatı yükledik, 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 maneviyatı bir köşede bıraktık. Şu anda o maneviyatı yaşıyoruz ve bu maneviyat bize yine 11 ay yetmesi lazım aslında. Yani gayret göstermemiz lazım ki 11 ay boyunca bu maneviyatı kaybetmeyelim. Ben kendi kendime de sordum evde. Belki de Allah'ın bize virüste bir mesajı var. Hani camiler kapalı, cuma namazı yok, teravih namazı yok, bayram namazı olmayacak. Belki de Allah'ın demek istediği çok şekilci oldunuz. Namazı, ibadeti belki Allah için kılmadık. Camiye geldik, belki dedemiz burada harçlık verecek diye namazı kıldık. Veya ben arkadaşlardan buluşmak için camiye geldim. Hani tabii camiye gelmek çok güzel ama sen kimin için ibadetini yapıyorsun, o da önemli. Sen kimin için sohbete geliyorsun, kimin için dinliyorsun, kimin için namazını kılıyorsun, kimin için orucunu tutuyorsun? El alem için mi, kendin için mi, Allah için mi? Bunu bir düşünmek lazım. Benim de düşüncem şuydu, belki de Allah şunu demek istiyor. Beni uzakta aramayın. Ben size çok yakınım demek istiyor. Ben sizinleyim. Ben size şah damarınızdan daha da yakınım. Uzaklara gitmeye gerek yok. Yani evden de Allah'ı bulabiliriz arkadaşlar. Kendimizi bulabiliriz. Belki de Allah maddiyattan, dünyalıktan çok sıkıldığımız veya içinde kaybolduğumuz için evde kendimizi bulmamızı, fıtratımıza, iyiliğimize, temizliğe geri dönmemizi istedi. Biz zaten kendimize dönersek, Allah'ın bizi yarattığı fıtrata geri dönersek Allah'ı da bulmuş oluruz. Niye? Allah bize kendinden bir ruh üfledi arkadaşlar. O ruh içimizde var ve o ruhun geri dönüşü tekrar Allah'adır ve içimizdeki o ruh her zaman Allah'a geri dönmek istiyor. Biz belki de o ruhu kaybettik veya o ruh kirlendi, paslandı ve şu an evimizde bu bol zamanla ruhu tekrar temizlemeye çalışmalıyız. Geri Allah'a yönelmeliyiz, o maneviyatı elde etmeliyiz arkadaşlar. Şimdi korona bize hayır olarak mı geldi, şer olarak mı geldi? Her hayırın içinde şer olduğu gibi her şerrin içinde de hayır vardır arkadaşlar. Ama şerrin içinden hayrı sen çıkarabilirsin. Hayrı da yine sen şerre çevirebilirsin. Seçim ve karar senin. Tarafını seç. Dolayısıyla Rabbim bizi doğru yoldan, hak yolundan ayırmasın arkadaşlar. Kendimize ona layık bir kul, Peygamber Efendimiz'e layık bir ümmet olmayı nasip eylesin.
İyi, güzel bir insan olmayı nasip eylesin. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Size hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar ve hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.